Herkese merhaba arkadaşlar, KnightRush kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Hello Neighbor'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Sizlerden çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Hello Neighbor kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bu bölüm üç e, bayağı uzun bir bölüm olduğu için e, yavaş yavaş geçmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Şimdi burada e, burası bizim galiba kendi evimiz. Burada bayağı büyümüşüz. Burada mektup gelecek arkadaşlar. Biz bekliyoruz. Şurası açılıyor. Ha, şurası banyo. Gördüğünüz gibi kapı çalıyor. Evet, mektubumuz geldi arkadaşlar. Burası mutfak. Burası da banyo. Neyse ne arkadaşlar. Hemen şu mektubumuzu alalım. Evet, aldık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bayağı büyümüşüz. Burada arkadaşlar kendi evimize gideceğiz birazdan. Evet. Evet. Elmanı da alıyoruz arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir oyun arkadaşlar Hello Neighbor. Evet arkadaşlar, burada evimiz bayağı eski. Bayağı eskimiş. Büyüdüğümüz için yıllar geçmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hello Neighbor'ın evi görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdiğimiz zaman gölge görünecek arkadaşlar. Karşımıza bir gölge gelecek. Karşımıza değil de arkada, evet arkada gördüğünüz gibi gölge var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, şu kapı açmamız lazım. Evde telefon çalıyor. Şunu açmak için şu anahtarı alalım. Evet, şunu açalım hemen. Ve girelim arkadaşlar. Evet. Burada kendimize bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada telefon çalıyor, hemen gidelim bakalım. Burada yine gölge görüyoruz. Evet, şimdi başlıyor arkadaşlar. Evet, başlıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, başladık. Yes. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hello Neighbor'ın evine bak ya. Abi bu ne? Bu bölüm üçte arkadaşlar bir sürü şeyler var. O yüzden yavaş yavaş hepsini geçmeye çalışacağız. Lafı uzatmadan hemen başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle arkada şunu elmanı alalım. Şu arkada bir yere açacağız arkadaşlar. Gidelim açalım hemen. Bu arada bayağı büyükmüş lan. Şuraya koyalım hemen. Şunun üstüne çıkalım. Şunu da elimle de açabilirim yani. Evet, açtım. Şimdi hemen şuraya kıralım. Yukarı çıkacağız arkadaşlar. Gideceğiz. Treni açmış olacağız. Treni açalım hemen. Bu bayağı karanlık. Şunu açalım. Evet, açtık. Şuralar kapalı olduğu için tren açmamız lazım. Şuradan düşeceğiz. Buradan yavaş düşmem lazım. Hayır. Ha. Şunu da şöyle. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, treni açalım hemen. Şöyle aç. Evet, bakalım. Tren çalıştı arkadaşlar. Şimdi buradan yere düşelim. Bir sabah olsun ya. Hello Neighbor gel bizi yakala. Sabah olsun. Karanlık, hiçbir şey görünmüyor. Neredesin Hello Neighbor? Buralarda bir yerde. Heh, geldi. Evet, yakaladı ve sabah oldu arkadaşlar. İlk öncelikle gideceğiz. Treni açmış olduğumuz için açılacak o yerler. Gidelim hemen yukarıya. Şu sandalyeyi şimdiden götürelim, fırlatalım bir yere. Aslında şuradan da yukarı çıkacağız. Şuranı açmamız lazım. Burası, ha, şurası kilitli. Şuradan yukarı çıkacağız. Şöyle. Şöyle. Çıktık arkadaşlar. Şimdi bunu açalım mı ya?
Ya da kalsın kapalı. Çünkü şuradan zıplıyoruz zaten. Hello Neighbor artık. Yani şu açsam Hello Neighbor falan gelecek. Şuradan bir tablo şuradan açıyor. Bu mu? Şurası mı? Yani şurasıymış. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir yere çarptım, öldüm. Neden öyle oldu? Anlamadım. Neyse. Bir şey olmaz. Açtık galiba, değil mi? Evet, şu tabloyu açtık arkadaşlar ve şurası açıldı. Şimdi şuralara tek tek bakacağız. Hello Neighbor nerede? Bir dakika, şuralarda bir yerde. Nerede lan? Galiba aşağıda. Şurada bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şunu açalım bakalım. He, buraya arkadaşlar galiba dünyayı koyacağız. Şuralarda bir şey yok. Tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Şimdi çıkalım bir yukarıya falan. Bakalım. Dürbünle bakacağız. Orada rakamlar yazıyor. Şu rakamlara bakıp şuradan yazacağız. Ee, bir şey açılacak şurada. Ne oluyor lan? Şurada mı? Ha. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi e, anahtar var. Kırmızı anahtarı açmamız lazım. Ama burada bir tane bug var arkadaşlar. E, buraya bir tane bir şey sıkıştırıyoruz. E, şu kırmızı anahtar açılıyor arkadaşlar. Neyse, aha, dürbünü alalım buradan hemen. Şurası ne? Ha. Evet arkadaşlar, şemsiye var. E, şuranı açalım. Evet, burada levye var arkadaşlar. Şunu almamız lazım. Evet, çok sıcak olduğu için alamıyoruz arkadaşlar levyeni. Onu soğutmamız lazım. Bir sürü işler var. Hemen tek tek yapalım. Bir videoda yapamam arkadaşlar çünkü bayağı uzun bir bölüm, bölüm üç. Evet, şuradan dürbünle bakacağız arkadaşlar. Bakalım ne rakamla yazıyor. iki, üç, altı, dokuz. Bir dakika, geldi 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 geldi. Hayır hayır. Hayır ya. Tam basacaktım tuşlara, geldi ya Hello Neighbor. Hemen kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Yukarıya kaçacağım arkadaşlar çünkü gelecek. Bir dakika bir dakika. Tamam neyse, yukarı çıkalım arkadaşlar, bakalım.
Hayır bir dakika, tren geldi. Tamam, tren gitsin. Bir şey olmaz. Burada bir şey yapacaktık ya biz. Ne yapacaktık? Tren gitsin bir. Arkasınca gidelim hemen. Ya da biz aşağı düşmemiz aşağı düşmemiz lazım ya biz galiba. Değil mi? Hayır ya. Yanlışlıkla düştüm, neyse. Akşam oldu ya. Akşamlarda hiçbir şey gözükmüyor. Neyse gideceğiz. Şuradan çıkalım hemen. Geldi. Hayır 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 hayır. Görmesin, bizi görmeyecek. Bizi göremez. Karanlık arkadaşlar. Evet gitti gitti. Gitti arkadaşlar. iki üç altı dokuz arkadaşlar. iki üç altı dokuz evet. Şuradan iki, bir dakika. iki üç altı dokuz. Evet açtık. Açtık arkadaşlar. Evet açtık. iki üç altı dokuz yaptık. Ya bu Hello Neighbor da bizi yakalıyor ya. Neyse artık dürbüne ihtiyacımız yok galiba. Kalsın şurada, ne olur ne olmaz. Şimdi gideceğiz arkadaşlar, şemsiyeni almamız lazım. En önemli şart şemsiyeni almamız lazım. Şemsiyesiz olmaz arkadaşlar. Şuraya çıkalım bir. He, bu suyu arkadaşlar dondurmamız lazım. Ee, bunu da yapacağız arkadaşlar. Her şeyi yapacağız. Hemen şöyle düşelim. Ee, bir dakika. Şemsiyeni nasıl alacaktım ya ben? Neredeydik o? Şuradan bir gidelim bakalım. Bir dakika, şunu aç. Yani şurası tren. Şurada bir şeyler var mı? Yani şuralarda da arkadaşlar bir şey yok. Tamam. Şimdi gideceğiz şuradan. Evet. Bakalım hemen. Evet geldik arkadaşlar. Çok güzel. Evet şemsiye burada arkadaşlar. Şu şemsiyeyi alacağız. Ama şunlara bakalım hemen biz. Tam buradan kapıyı açalım. Şuradan. İçeriden mi açacağız? Tamam açarız. Şunu eğer arkadaşlar kapatırsam Hello Neighbor gelebilir. Bu kameralara bakıyor galiba şuradan. Bir dakika, ne oldu ha? Evet şurada mıknatıs var. Şunu alalım. Çok güzel.
Şunu da açalım hemen. Şuradan bakalım. Şurada. Evet, şuradan gitmemiz lazım ya. Orada galiba mavi anahtar var. Nereden gördü ya beni? Ya sen nasıl geldin Hello Neighbor? Of ya. Şimdi gelecek bu taraftan. Kaçalım hemen. Arkamda arkadaşlar geliyor. Geliyor geliyor. Şuradan hemen şuraya saklanalım. Evet, gitti galiba. Tamam. Şunu aç hemen. Aç abi. Bir dakika ya, biz nereye gidecektik? Ha, tamam şunu. Ya gördü ya bizi. Of. Şuraya saklan hemen. Gitti mi? Gitti arkadaşlar. Ya orada yine ya. Buradan gidelim biz. Şurası ne? Gördü yine abi ya. Abi sen nereden görüyorsun ya beni? Gidelim hemen ya. Abi ya. Sen neden gitmiyorsun Hello Neighbor? Şöyle arkasınca hemen gidelim. Kaç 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 kaç. Kaç hemen, kaç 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 kaç. Yukarı çıkacağız mecbur. Oradan aşağı düşelim arkadaşlar. Tamam. Şuradan yavaş çıkıyor. Gelmiyor. Hello Neighbor buradan yavaş çıkıyor arkadaşlar. O yüzden şuradan çıkmak en mantıklısı. Şuradan hemen gidelim. Evet, şuradan gideceğiz. Mecbur ya, Hello Neighbor bırakmıyor bizi, peşimizi. Evet, geldik arkadaşlar. Şuradan hemen hızlıca şu şemsiyeni alalım bir. Şurada da sarı anahtar var. Bu kapıyı açıyor galiba. Alalım hemen şunu da. Şurada ne var? Ha, şurası banyo. Evet, burası banyo. Şunu da açtık. Şuradan da hemen gidelim şöyle. Ne kaldı arkadaşlar? Şurası ne? Ha, şurası, anladım. Şuradan şimdiden açalım. Ne olur ne olmaz. Şu anahtar da şurada kalsın. Ya of ya. Nereden görüyorsun ya beni? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hızlıca kaçalım. Nereden görüyor ya? Şemsiye aldık mı? Ha tamam, aldık. Tamam. Bir dakika.
Şemsiye arkadaşlar çok lazım olacak bize. Şimdi gideceğiz. Ee, ne yapacağız? Tren geliyor mu? Tren gelmiyor şimdilik. Ee, hayır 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 düştüm ya. Of. Neyse. Bir, bir yerleri gezelim bakalım ne var ne yok. Şurası ne? Ha, şurası da, evet, şurasını da açmamız lazım. Yeşil anahtar lazım ya. Yeşil anahtar her şey. Ya burada kaldım. Tamam. Ha, şuraya bakalım bir açıldı mı? Açılmamış. Bir dakika. Çalışmıyor. Ha, şunu da basmışız. Evet, çalıştı arkadaşlar. Çok güzel. Şuraya tutturmamız lazım. Orada manken var. Mankeni de almamız lazım. Bir sürü mankenler var. O mankenleri toplayıp bize bir tane hediye verecek arkadaşlar. Neyse. Şurası da kapalı. Şuradan aşağı düşelim. Şu dünya nerede ya? Dünya galiba yukarıdaydı mı ya? Bir dakika, yukarı çıkalım hemen. Orada bir tane bir yer vardı. Oradan geçeceğiz. Şurası değil. Bir dakika. Galiba buradan geçeceğiz. Hemen şöyle geçelim. Tamam. Şurası. Hayır ya, gördü yine bizi ya. Sen neden buradasın abi ya? Kaç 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 kaç. Şuradan kaçıyor. Kaçabiliyor muyuz? Evet. Şurada bir tane bir şey vardı ya. Bir dakika. Şurası kapalı. Şura aç abi. Tamam, buradan çok güzel. İyi ki açtım şuranı. Bayağı kamera koymuş ya. Bir yukarı çıkalım. Bir dakika ya. Trene binmemiz lazım arkadaşlar. Tren gelsin bir. E, treni şuraya koyacağız. Üstüne çıkıp şuradan üstüne çıkmamız lazım arkadaşlar. Tren gelsin bir. Tren nerede senin tren? Geliyor. Tamam. Hemen hızlı binmemiz lazım çünkü gidiyor arkadaşlar. Evet, geldi. Aç kapıları hemen. Evet, girdik. Tamam, çok güzel. Tamam, bir dakika, neden ileriye gidiyorum ki? Tamam, arkaya gidelim hemen. Tamam, şöyle iyi bakalım hemen. Şurada hemen. Bu tren burada kalacak arkadaşlar. Şimdi. Ya düştüm ya.
Bir dakika, şuradan nasıl çıkacağım? Evet, çıktım, tamam. Evet, şimdi bize ee, buradan çıkmamız lazım. Hemen şöyle çıkalım bakalım oluyor mu? Evet, oldu, tamam, çok güzel. Şuradan, hayır ya, düştüm ya. Hayır ya, düştüm abi. Evet, yeniden geldim. Şöyle zıpla. Hayır ya, yine olmuyor abi. Yeniden yapacağım. Hadi. Hayır ya, olmuyor abi. Hızlı zıplamam lazım ya galiba. Yok abi, böyle olmayacak. Biz e, kutu koymamız lazım. Alalım hemen. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha lazım. Geldi ya, geldi. Geldi ya abi, sen nereden çıkıyorsun ya sen? Sen nasıl buldun beni? Ya akşam akşam hiçbir şey görünmüyor ya. Yakala bizi Hello Neighbor. Sabah olsun ya. Neredesin? Hazır gelmişken. Ya yerim dolu ya, alamıyorum bir şey. Kameraları kırmak istiyordum. Yerim dolu ya. Bakayım. Ha, yerim dolu. Neyse bir şey olmaz. Kaç hemen. Hayır ya, sen nereden çıkıyorsun ya? Ya of. Neyse, o arka kapıdan gireceğim. Mecbur. Bir dakika, o beni görmesin. Bir girsene içeri sen Hello Neighbor. Bir girebilmiyorsun ya. Ha, şurada dürbün varmış arkadaşlar yani. Neyse bir şey olmaz. Bir dakika şuradan. Evet, şu kapı açık. Kaç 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 kaç. Çok güzel. Evet, kutularımızı koyalım şöyle. Çık. Tamam. Şöyle bir dakika, bu ne ya? Evet, çıktık arkadaşlar, şükür ya. Şimdi. Hop. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Üstüne çıktık. Hayır ya. Nasıl düşebilirim ya? Abi en sonda düştüm ya. Bir dakika, yeniden yapacağım. Evet, tamam tamam tamam. Şuradan hemen çık. Şükür ya. Evet, tamam. Yukarı çıktığımıza göre artık kolay. Evet, kolay değilmiş. Buraları küçültmemiz lazım ya. Şu A, galiba buradan geçmek oluyor ya. Ama or-, burada kalabiliriz ya. O yüzden geçmeyeceğim. Ee, bir tane arkadaşım müzik kut-, müzik kutusu var. O müzik kutusunu geleceğiz. Ee, ağaçlar küçülecek. Onu almamız lazım. Ama onlar da arkadaşlar diğer videoda alacağım. Şurada hemen düşelim. Evet, şurada İngiliz anahtarı var. Şu, şunu alalım. Bu bize lazım olacak. Şuranı açacağız. Nerede? Şuranı açacağız arkadaşlar. Açalım ki artık kolay bir şekilde yukarı çıkalım. Trene ihtiyaç duymayalım. Açtık. Evet, çok güzel. Şuranı da açtık. Artık istediğimiz zaman yukarı çıkabiliriz. Hemen şuradan gidiyorum arkadaşlar evimize. Bayağı işlerimiz var. Bir sürü işler var. Onların hepsini yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün gizemleri tek tek çözmeye çalışacağız arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.